Merhaba, ben operatör doktor Ayşegül Alkılıç. Koru Hastanesi'nde kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün sizlere azalmış yumurtalık rezervinden bahsedeceğim. Aslında günümüzde çok güncel bir konu gerçekten. Normalde 40'lı yaşlar itibariyle azalırken yumurta rezervi, son yıllarda daha erken yaşlarda daha fazla sayıda azalmış yumurtalık rezervi olan hasta görüyoruz. Nedir peki azalmış yumurtalık rezervi? Normalde doğumla beraber yumurta sayımızın giderek azaldığını biliyoruz. Hatta annemizin karnında yumurta sayımız azalmaya başlar. Yaşla beraber de hızlanmış bir oranda yumurta sayısı azalarak tükenmekte. Normalde 47-48 yaşlarında menopoza girmesini beklerken kişinin, eğer 40 yaşın altında böyle bir durumla karşılaşıyorsak azalmış yumurtalık rezervinden bahsediyoruz. Rezervi değerlendirirken nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle adetimizin 2 veya 3. günü yaptığımız ultrasonda bir yumurta sayımı yapıyoruz ki genellikle bizi dikkatimizi çeken bu oluyor. Daha sonrasında bir takım kan testleri yapıyoruz. Kan testleri içerisinde de en önemli değerlerden bir tanesi de antimüllerian hormon dediğimiz AMH değeriniz. AMH değerini yorumlarken normalde 1.1 ile 4 arasında normal kabul ediyoruz. Polikistik over sendromu olan hastalarda çok yüksek değerlerde görebiliyoruz. Bu birazcık gerçekçi olmayan yükseklikler. Bizim için önemli olan şey ise 1.1'in altına düşmesi. 1.1'in altına düşen bir AMH değeri bize azalmış yumurtalık rezervini telkin eder. 0.5'in altına düştüğünde ise ileri derecede azalmış bir yumurtalık rezervi olduğunu bize düşündürür. Ne gibi durumlarda bununla karşılaşıyoruz? Eğer ailede, özellikle annenizde bir erken menopoz hikayesi varsa bunun için bir risk faktörü olduğunu biliyoruz. Onun dışında geçirilmiş bir yumurtalık cerrahisi varsa veya bir yumurtalık kistiniz varsa, özellikle çikolata kisti gibi, bunlar kolaylaştırıcı faktörler. Bir takım genetik hastalıklar, Fragile X dediğimiz bir takım genetik hastalıklarda da yine karşılaşabiliyoruz. Fakat en sık gördüğümüz sebep genellikle idiopatik, ailevi olabiliyor. Ailevi hikayemiz varsa çoğu zaman bu yumurtalık rezervi testlerini yılda bir en azından tekrarlamak istiyoruz ki erkenden yakalayabilelim. Çünkü bu durumun en önemli karşılaştığımız problemi hiçbir semptom vermez. Yumurtalık rezervinizin azaldığından haberdar olduğumuzda, yani semptomlar vermeye başladığında maalesef süreç ilerlemiş olur. Peki ne tür semptomlar verir? Genellikle ilk karşılaştığımız bulgu adet döngüsünde kısalmadır. Yani 24-28 günde bir adet gören kadının 21-24 güne daha kısalmış döngülere geçtiğini görüyoruz. Ondan sonra daha ilerleyen zamanlarda ise azalmış östrojene bağlı olarak ateş basmaları, ruhsal değişiklikler, duygu durum değişiklikleriyle karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla bunu yakalamak zor olduğu için rutin olarak değerlendirmeler önerilmekte. Peki neden önemli bizim için? Çünkü azalmış yumurtalık rezerviyle beraber geri dönüştürülemez bir şekilde bebek sahibi olma ihtimalimiz azalıyor. Dolayısıyla bunu saptadığımız hastalarda iki şey öneriyoruz. Eğer bir çocuk sahibi olma ihtimali varsa bunu öne çekmenizi öneriyoruz. Veya bekarsanız ve Henüz bir evlenme ve çocuk sahibi olmakla ilgili planınız yoksa da bu durumda bir yumurta dondurma işlemine sizi yönlendirmiş oluyoruz. Dolayısıyla böyle bir şüpheniz, böyle bir riskiniz varsa yumurtalık rezervinizi değerlendirmek için bir kadın doğum hekimine başvurmayı unutmayınız. Sağlıklı günler dilerim.